Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şöyle karmaşık bir ipim var. Bakın renkler. Bir de şöyle bir renk kullanacağım. Bir yatak örtüsü modeli, motifi yapacağız daha doğrusu yatak örtüsü modeli istendi. Ama tabii ki hırkalarda, başka şallarda, atkılarda, başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Şimdi ben size motifin anlatımını yapacağım ve birleştirme yapacağız. Orta için kahverengi kullanıyorum. Birçok farklı renk kullanacağımız için ip kalınlıklarının aynı olması lazım. Ama şu an gördüğünüz ipler benim hepsi farklı. Bu Alize Koton. Bu yine Alize'nin farklı bir ipi. Bunu iki katlı yaptım. Bakın daha ince. Bu da yine bu hangi markaydı? Şöyle Bravo diye bir markadan. Ama kotonla kalınlıkları aynı sayılır. Bu da yine kotonla kalınlığı aynı sayılır. Kalınlıklarını aynı yapmakta fayda var tabii ki. Şimdi kahverengiyle başlayalım. Ortayı yapıyoruz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Tığımda 7 numara 4 milimetre. Eğer yatak örtüsü yapacaksanız böyle kalın ipler, kalın tığlar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Farklı iplerle ince tığlar da kullanabilirsiniz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bu sihirli halkanın içine yalancı sık iğne yapıyoruz. Tığın başını doluyoruz. Üçünü birlikte alıyoruz. Şimdi iki tane yapmış oldum. Tığı doluyorum. Halkaya batıyorum. 3 ilmeği birlikte alıyorum. 3 oldu. 16 tane yapacağız. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. Evet, şimdi şuradaki artan ipimizi iyice sıkıştıralım. Ve ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine bu şekilde şu ipi de yukarı alarak kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu kahverengi sadece ortada kullanıyoruz. Evet, bunun işimiz bitti. Şimdi kiremit rengi ipimize geçelim. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi herhangi bir yerden başlayabiliriz. Bakın şöyle bir yuvaya girdim.
Buraya sabitledim ve bir iki tane zincir çektim. Şu ipimi bakın arkada yürüteceğim şimdi. Aynı yere batarak ikili trabzan. Şimdi bir sonraki yuvaya geçiyoruz. 1, aynı yuvaya tekrar batıyoruz. 2. Yani her yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyoruz bu sırada. 1 ve 2 bu şekilde. Şimdi diğerine geçiyorum. Bu arada ipi yürütüyorum bakın hala geldiği yere kadar. 1 2 buraya kadar yürüttüm. Hemen temizleyelim. Buradaki ipleri de buraya geldiğimizde yine altta gizleyerek devam edelim. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Her yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde toplamda 32 tane trabzanımız olması gerekiyor. Her yuvaya ikişer tane batarak gelirsek 32 tane trabzan yaparız. Şimdi şuradaki ipleri de bakın yine bu trabzanların altında gizledim. Buradan tamamını kesebilirim. Şimdi birleştiriyorum. İlk yaptığımız buradaki zincirin şöyle tepesine girelim. Birleştirelim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu alttaki birleştirdiğim yerdeki trabzanın altından doğru girerek şöyle 1, 2 çekiyorum. İkisini birlikte alıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Sıradaki trabzanı atlıyoruz. Bir sonraki trabzanın sağından yani altından doğru bu şekilde girerek buraya önce bir, sonra iki çekiyoruz. Tığda bekletiyoruz. Burada üçlü trabzan yapıyoruz. Üçüncüyü iki tane yaptıktan sonra çekiyoruz. 3 ilmek kalınca birlikte topluyoruz. 2 zincir, tekrar yine sıradakini atlıyoruz. Bir sonrakinin altından doğru giriyorum. Önce bir ilmek, sonra iki ilmek çektim. Tığda bıraktım bu şekilde. Tekrar tığımı doladım. Aynı yerden bir kez daha giriyorum. 1, 2. Üçünü birlikte topluyorum. Şimdi 2 zincir, tekrar bunu atlıyoruz. Bir sonrakinden giriyoruz. 1, 2. Tekrar tığımı doladım. Aynı yerden bir kez daha 1, 2 kapatıyoruz. 2 tane zincir. Tekrar bir atladım. Bir sonrakinden 2 tane üçlü trabzan. Üçüncüyü birlikte toplayarak çekiyorum. Aralarda da 2 tane zincir. Buraya atlıyorum. Buradakine giriyorum. Tekrar aynı yerden bir kez daha giriyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Evet. Şimdi bir atlayıp bir sonrakine batarak komple bu işlemi yapıyoruz sıra sonuna kadar. Evet, bu sırayı da tamamladım. Bakın toplamda bu dolguların sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane olacak. Şimdi yine 2 tane zincir çekiyorum. Burada ilk yaptığımızın tepesine gelerek yine kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekelim. Burada da ipimizi kesiyoruz. Şimdi diğer rengimize geçelim. Evet, bakın bunu iki katlı yaptım. İnce kaldığı için. Şöyle bir zincir çekiyorum. Yine iki zincir çektiğimiz herhangi bir boşluktan şöyle girerek bir sık iğne yapıp sabitleyelim. 1, 2, 3 tane zincir. Bu ipimizi yürüteceğiz şimdi. Yine tığımı bir kez doladım. Üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde önce bir ilmek, sonra iki ilmek tığda bekletiyorum. Tekrar doladım. Bir daha 1, 2. Üçünü birlikte çektim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz şimdi. Geliyoruz, tekrar tığımızı dolayalım. Bir sonraki boşluğa giriyoruz. Önce bir, sonra iki çektim. Tekrar tığımı doladım. 1, 2. Tekrar 1, 2. Bütün ilmekleri çekiyoruz ve 3 tane zincir çekiyoruz. Bütün boşlukları da bu işlemi yapacağız. Burada da 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Üçüncüyü çekmeden birlikte topluyoruz. Burada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimiz oluyor bakın. Aralarda da 3 tane zincir. Şimdi bu ipi de bakın buraya kadar gizlemiş oldum. Arkası da böyle temizleyerek gizleyerek gidersek temiz çıkıyor. Bir sonraki boşluğa geçiyorum.
Evet, topluyorum hepsini. 3 tane zincir. Tekrar 1 2 3 kapatıyoruz. 1 2 3 zincir. Şimdi bu şekilde de başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bu sırayı da tamamladım bakın. Bu sıranın sonunda da yine 16 tane olması lazım dolgumuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi 2 tane zincir çektim. Yine ilk yaptığımız bu üçlü grubun şöyle tepe noktasına giriyoruz. Birleştiriyoruz. Bir de zincir çektim. Tekrar ipimi kesiyorum buradan. Şimdi bej rengine geçerek kenarını yapacağız. Bununla da işimiz bitti. Şöyle bej rengimizi alalım. Bir tane zincir çekelim. Evet, yine herhangi bir yerden başlatacağım size. Herhangi bir boşluktan başlayalım. Buraya bakın, sık iğne yaparak girdim. 1 2, pardon, 2 yapmadan şöyle ipimizi yürütelim. 2 3 4, bildiğimiz sık iğne, tığın başını dolamadan batıyorum. Şimdi burada bakın köşeyi yaparak başlayalım. Şimdi 3 tane sık iğne yaptım. Dördüncüyü yaparken bu iki ilmeği burada bırakıyorum. Şöyle burada küçük bir detayımız var. Şu ortaya yaptığımız hardal rengini alıyoruz. Bu iki ilmeğimizi bununla çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Hemen bir sonraki boşluğa giriyoruz. Bakın buraya. Bunu bırakıyorum. Şöyle ilmek tığımda bakın bunu bıraktım. Tabii şunu da yürütüyorduk, onu da alalım. Bej rengiyle çekiyorum. Şimdi hardal rengi bizimle yürüyecek. Şunu da gizliyoruz. Bir sık iğne yapmış olduk. Hemen ikinci yapıyoruz. Üçüncü yapıyoruz ve dördüncü yapıyoruz. Şurada şöyle, burası köşemiz. Bir köşe oluşturuyoruz şu rengimizle. Şimdi tekrar devam ediyoruz sık iğne yapmaya. Bakın hardalı yürütüyorum. İkinci köşeye kadar yine 2, 3, 4. Diğerine geçiyorum.
1, 2, 3, 4. Bir sonrakine tekrar geçiyoruz. Şunu hemen keselim, burada kafamız karışmasın. Bunu yürüttük buraya kadar. Şimdi hardal rengi yürümeye devam edecek. Evet, diğer boşluğa geçelim. Buraya da 1, 2, 3. Evet, dördüncü yaparken bakın bir köşeden sonra şunun üzerinden sonra 1, 2, 3 taneye gittim. Ya da şöyle anlatayım. 1, 2, 3, 4 tane boşluk. Dördüncü boşluktayım. Köşeden sonra dördüncü boşlukta tekrar köşe oluşturuyoruz. Bunu bırakıyorum. Yine diğer ipi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Bakın bu tığımda ama bu ipi bırakıyoruz. Bej rengini alıyoruz. Bir sonraki boşluğa batarak bej rengiyle çekiyoruz. Sonra 2 diyerek saymaya başlıyorum. 3, 4. Evet, devam ediyoruz. İpimiz yine altta bizimle geliyor. Tekrar 1, 2, 3, 4. Yine 3 tane boşluğu böyle sık iğne ile dolduracağız. Dördüncü boşluğu da dolduracağız ve burada diğer köşeyi yapmaya başlayacağız. Bu şekilde köşe oluşturmuş olduk. Devam edelim. Şuraların üzerine batmıyorum. Sadece boşluklara batıyorum. Ve 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Şimdi diğerine 1. Bakalım kaç oldu? 1. Şimdi köşeden sonrasını sayıyoruz. 1, 2, 3. Evet, burada köşe koyacağız yine. 2, 3, dördüncü yaparken 2 ilmeği bırakıyoruz. Diğer renkle çekiyoruz ve 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bakın bu tığımda ilmek. Bunu bıraktım. Bej rengine geçtim. Şöyle hemen bir sonraki boşluğa giriyorum. Şunu biraz çekelim şöyle. Aldım. Devam ediyoruz şimdi. 2, 3, 4.
Tekrar bir sonrakine geçelim. 1, 2, 3, 4. 3 tane köşeyi yaptık bakın arkadaşlar. Şimdi dördüncü köşeyi yapacağız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 boşluğu yaptık. Buraya da 1, 2, 3. Dördüncü de çekmiyoruz. Yine rengimizi değiştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Şunu şöyle çekelim. Bıraktım bunu. Evet, ipler biri o taraftan biri o taraftan sarktı. Şöyle bakın, bıraktım. Şu boşluğa girerken şuradaki boşluğu çekiyorum şöyle. Bej rengini aldım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu renkle işim bitti ama burada yine yürütüp öyle keseceğim. Yani hemen burada kesmiyorum şimdi. Bakın, şuradaki mavi rengimizin de birleşme noktası var burada. Hem kestiğimiz ip hem birleştirdiğimiz nokta. Sonra buraya geçiyoruz. Bir sonraki boşluğa 2, 3, 4. Devam ediyorum bir sonrakine. 1, 2, 3, 4. Evet, burada başlamıştık zaten. Şimdi şuraya birleştirelim. Kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çektim ve birleştirdiğim noktaya bir tane sık iğne yaptım. Bir sonraki sıranın başlangıç noktası burası olacak. Hemen şimdi şuradaki ipleri temizleyelim. Bunları buraya kadar taşıdık. Bunu da taşıdık. Evet. Şunu şöyle alttan bir tane gizleyelim isterseniz. Hemen kesmeyelim. Birleştirdiğimiz nokta orası. Öne geçmeyecek şekilde bakın. Şu mavinin arasından bir de zincir yapıyorum şuraya. Evet, bunu sabitleyelim. Bundan sonra çünkü kahverengi. Şöyle bir görüntümüz var bakın. Yuvarlak modeli köşeli yaptık.
Şimdi bej rengiyle devam ediyoruz. Bir sık iğne yaptım burada. 6 tane zincir çekiyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki boşluğa batıyoruz. Pardon, burada ilk sırada 4 çekiyoruz. Sonraki sırada 6 çekeceğiz, pardon. Şöyle 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. Şimdi 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı boşluğa giriyorum. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi geliyoruz, bakın 4 tane sık iğne yapmıştık. Tam bunun tepesine, yani her 4 sık iğnenin aralarına batacağız böyle. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine bakın buradaki araya 4 tane sık iğne atlıyoruz. Buraya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. Geliyoruz. Buraya bir sık iğne. Burada 1, 2, 3, 4 zincir. Evet, ipim gel lütfen. Köşeye geliyoruz. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Köşede 6 zincir. Buraya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir ve tekrar bakın şuraya buradaki 4 sık iğneye atlayıp geçiriyoruz. Şimdi bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bakın sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bir sıra daha yapıyoruz. Bu son sırada birleştirme sıramız olacak. Şöyle bunu tamamlayalım. Bakın 4 zincir çektim. Burada sık iğnenin üzerine birleştiriyorum. Bir zincir çekip tekrar bir sık iğne yapıyorum burada arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 zincir sadece köşenin kenarlarında olacak. Buradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı boşluğun içine tekrar bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şimdi her bir sık iğnenin üzerine batarak devam edeceğiz. Sadece köşelerde, yani 1, 2, 3, 3 yerde 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4'er zincir çekerek devam ediyoruz.
4 zincir çekip sık iğnenin üzerine 1, 2, 3, 4 sık iğnenin üzerine tekrar bir sık iğne. Evet, bakın buraya geldik. Şimdi 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada aynı boşluğa tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi geliyoruz buradaki sık iğnenin üzerine tekrar bir sık iğne. Sonra 4, 4. Evet. Şimdi şu şekilde oluşacak köşemiz. Bu şekilde başlangıç noktasına kadar gelerek motifi bitiriyoruz. Evet, bu sırayı da dolandım. Bakın başlangıç noktasına geldim. Yine 4 zincir çekiyorum. Buradaki ilk yaptığımız sık iğneye giriyoruz. Bir de zincir çekelim. Kesebiliriz artık. Şimdi motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Arkası da şöyle temizleyerek gidersek güzel görünüyor. Şurada da bir şekil oluşmuş. Ama ön yüzümüz burası. Köşelerimiz de bu şekilde. Şimdi bir tane daha ben motif yaparak bu kenarlardan birleştirmeyi göstereceğim. Zaten zinciri görüyorsunuz. İkinci motifi de buradaki boşluklardan batarak birleştireceğiz. Ben şimdi diğer motifi yapıyorum, dönüyorum. Evet, ikinci motifimi de tamamladım arkadaşlar. Bakın. Şimdi şöyle 1, 2, 3 kenarını yapmayacağız tabii. Şöyle şurayı sökelim. Şu kenar boşta kalmasın. Şöyle. Çünkü üç kenarını yaparsam şurayı <laughs> birleştiremeyeceğim. Fazla örmüşüm. Şöyle diyelim. İki kenarını tamamladım. Şimdi hemen bu köşeden birleştirerek devam edeceğiz buraya kadar. Şu köşeye kadar geldim. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Normalde 6 çekiyorduk biliyorsunuz. Buradaki boşluğa giriyoruz. Birleştiriyoruz. 3 zincir daha çekiyoruz. Aynı boşluğa giriyoruz. Şimdi yine aynı şekilde 3 zincir, sıradaki boşluk. Burada da 6 zincirimiz vardı. Buraya bir sık iğne, tekrar 3 zincir. Geliyoruz. Örgü şeklimiz aynı. Sadece zincirleri yarıya bölerek birleştirip sonra tamamlıyoruz. Sık iğnenin üzerine bir sık iğne. Şimdi burada 4 zincirimiz var. 2 tane çekiyoruz. Arkadaki 4 zincirli boşluğa bir sık iğne ile birleştirip tekrar 2 zincir çekiyoruz. Tekrar buradaki sık iğnenin üzerine bir sık iğne yapıyoruz. Şöyle.
Bu şekilde 2 zincir, bir sık iğne, tekrar 2 zincir, bir sık iğne. Şimdi burada 6 çekiyorduk. 3 zincir çekiyoruz, o yüzden hemen buraya arkadaki boşluğa birleştiriyoruz. Tekrar 3 zincir, köşe boşluğuna 3 zincir, tekrar köşe boşluğuna. Evet, 3 zincir, aynı köşeye tekrar bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir kenarı birleştirdim. 6 zincir çektim. Devam ediyorum. Bu motifi de bitirelim. 1, 2, 3, 4. Bir sık iğne. Tekrar 4 ve ilk yaptığımız sık iğneye kaydırarak birleştiriyoruz. Motifimizi bitiriyoruz. Evet. Tabii bu iplerimizi de yine şöyle arkadan temizleyeceğiz. Kendi renginde yürütelim. Burada daha ince tığ kullanabilirsiniz bu yürütmelerde. Daha kolay olacaktır. Evet. Şunu da keselim. Şöyle. Güzel oldu. Birleştirdiğimiz zaman çok güzel duruyor. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik pardon, bu kadar demeden önce hemen şurayı da söyleyeyim. Bazen arkadaşlar burada karıştırıyor. Şimdi iki tane motifi birleştirdim ben. Üçüncü motifi birleştirirken yine bakın burada köşeden içine giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Buraları birleştirerek geliyoruz. Şimdi şurada iki motifin köşesi, burada sık iğne yaparak girdik. Üçüncüyü birleştirirken buraya geldiğimizde şu noktaya batıyoruz. Yani bu boşluğa ya da bu boşluğa batmıyoruz. Şuradaki yuvaya batarak bir sık iğne yapıyoruz. Dördüncüyü birleştirirken de yine aynı şekilde bu noktaya batarak birleştiriyoruz. Onu söyleyeyim çünkü onu soran çok oluyor. Evet, şimdi vedalaşabiliriz. Görüşmek üzere diyorum. Daha güzel modellerde. Hoşça kalın.